Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, C M on altıya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayern Münih'teydim en son, bil-, işte pardon Bursaspor'daydım ve Bursaspor ile Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. E, göstereyim size. Şurada Avrupa Şampiyonlar Kupası diyor. Şampiyonlar Ligi, bu da Avrupa Ligi, Av-, Avrupa Lig dedi. Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Finalde Manchester United'ı zar zor da olsa üç iki yenmeyi başardık. Ve Şampiyonlar Ligi kupasını aldık. Ee, ben Bayern Münih'i öylesine almıştım. Ben bir bakayım dedim. Antrenörlük rozetini de aldım. on rating olduğum için. Ben, e, başka takım alacağım. Başlamak için dokun diyeceğim ve başka bir takıma bakacağım ve, e, alacağım. Türkiye'den Galatasaray'ı alacağım arkadaşlar ben. Şuradan Galatasaray'a evet diyelim. Galatasaray'ı alalım. Şahane bir Türkiye kadrosu yapacağım. Sadece Eden Hazard bulundur-, bulunduracağım, e, kadroda yabancı olarak. Sadece Eden Hazard. Gerisi hep Türk olacak. Geliştirmeler yapacağım oyuncular üzerinde. Şimdi hemen transferlere bir bakalım. Şeyimiz çok az. E, paramız olsun. Ben şunları bir alayım. Şampiyonlar Ligi hedefimiz yine. Şundan alalım. Çalışan tesis. Tesisler, şunları bir alalım hemen. Tesisleri alalım. Ondan sonra hemen Ee, şeye gideceğiz. Hemen transfere gideceğiz. Oyuncuları transfer listesine falan koyacağız. İlk transferim Hakan Çalhanoğlu olacak. İ-, ilk önce ya da Galatasaray almasam ki o da var şimdi. Dur, Galatasaray almayayım ben. Para harcadık ama Galatasaray almayacağım. Ee, Galatasaray almayacağım. Hemen şeye gideyim ben. Bayern Münih'e basacağım. Bayern Münih. Bayern Münih'e girelim. Öyle daha iyi olur bence. Almanya'ya girelim ve Bayern Münih'i alalım bence. Almanya diyelim. First Division diyelim. Bayern Münih'e evet diyelim. Antrenörlük rozeti istiyor. Gördüğünüz gibi F C Ingolstadt sıfır dört istemiyor. Çünkü yetmişin altında, yetmiş ve yetmişin üstüne antrenörlük rozeti istiyor. Ee, en fazla zaten Bayern Münih, Real Madrid ve Barcelona üçü de seksen üç gücü var. Tamam, bu yine yirmi dört milyon veriyor. Dur bir dakika, yönetimsel falan diyelim. Şunları alalım. Paramız tekrar çoğalsın. Eden Hazard'a istek göndereceğim. Eden Hazard'ı alacağım. Türk kadrosu başka zaman yaparız. Ee, ben dünyanın en güçlü kadrosunu yapmaya çalışacağım. Şimdi Chelsea'ye girelim. Eden Hazard'ı alalım. Kurtuğ'a girdik. Hazard'a basalım. Ee, elli milyon verirsek gelir. Eden Hazard'ı elli milyon euroya ucuza kapatacağız. Ee, takıma, formasyona basayım. Formas-, formasyondan dört üç üç oynuyormuşuz. dört iki üç bir atak oynayacağım. Benim en sevdiğim, e, formasyonu. E, tekrar takıma girelim. E, Seçilmiş diyelim, genel diyelim. Buradan şimdi benim geliştireceğim oyunculara bir bakalım. Kimleri geliştirebilirim? Şimdi Vidal. Vidal'e gerek yok. Ee, Mario Götze'yi geliştireceğim. Hem genç, gelecekte güçlü bir futbolcu olacağı için daha yirmi üç yaşında. Ee, o yüzden Mario Götze'yi geliştireceğim. Oyuncuyu pozisyon çalıştır demeyeceğim. Yoğun antrenman diyeceğim. Buradan bunları yükselteceğim. Hepsini yüz yapayım mı? Acaba yapayım mı? Yapayım. Mario Götze'yi yükseltelim. Sadece şu e, kalecilik olan şeyler. Mesela markaj, kafa top, kafa topunu da yükselteyim. Defansif pozisyon. Hep böyle e, geriye yönelik şeyleri yapmayacağım. Şu, şundaydık, dur bir dakika. Uzaktan şutları bir yüz yapalım. Şuradan şöyle hemen basayım ben. yüz yap, yüz yaptıktan sonra diğerlerinde yüz yapalım. Gerekli olanları yüz yapalım ve Mario Götze bayağı yetenekli futbolcu olsun. Kalede Manuel Neuer var. Manuel Neuer de e, şu an ileri yaşta bir futbolcu. yirmi dokuz yaşında mı ne? Mario Götze e, yirmi üç yaşında, benim işime bayağı yarayacak. Ben Neuer gittikçe, yani futbolcuların yaşı büyüdükçe yetenekleri azaldığı için kaleye yeni bir transfer yapmayı düşünüyorum. Kaleye kim alabilirim acaba? Ma-, e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Markacı geliştirmeye gerek yok. Orta yapma falan şunları yükseltelim. Ee, Şampiyonlar Ligi'ni aldık. O kadar çok sevindim. üç iki mağlup ettik Manchester United'ı. Şu gücü de yükseltelim. Sonra kafa topunu yükselteyim mi acaba? Kafa topu bir dursun. Şu Mario Götze'yi biraz geliştirelim bayağı. Gücü yükseltelim. Ne biçim bir kelime kullandım ya öyle. Mario Götze'yi geliştirelim biraz bayağı. <laughs> Şimdi yükselttik. Şimdi kafa topunu yükseltmeyeceğim. Defansif pozisyonu e, yükseltmeyeceğim. Bitiriciliği yükseltelim. Yükseltelim. Bitiricilik demek e, yani ö, gol atabiliyor yani. Son vuruş yapabiliyor. Hızı da yükseltelim. Hızlı bir futbolcu olsun. Pas vermesi iyi olsun ki Mario Götze benim e, ana damarım olsun. Liderliğe gerek yok. Top çalmaya gerek yok. Tamam. Şimdi e, duran top antrenmanı yükseltelim. Alalım şunları. Mario Götze dört dörtlük bir futbolcu oldu diyebiliriz artık. Ee, başka yükseltebileceğimiz şöyle bir genç. Genç olsun, yetenekli olsun. Şimdi en gençi basalım şimdi. Sinan Kurt falan. Geç bunları. Şimdilik bir geçelim. Coman zaten Juventus'tan kiralanmış. Bunları bir geçelim şimdi. Juan Bernat e, hem yirmi iki yaşında hem yetenekli. Ama ilk yükseltelim bunu da bir bakalım. Yoğun antrenman. Pas verme yükseltelim. Bu da bizim defansımızın ana, ana atar damarı olsun. Defansta pas atan futbolcu olsun. Defanstan ileriye pas atan futbolcu.
Ee, Joao Bernat olsun. Uzaktan şutlar olsun. O da uzaktan şutları şey yapsın. Aslında ben sadece dur hareket şunları seksen üzerlerini yükselteyim ben sadece. seksen altını yükseltmeyeceğim. Şimdi şunları yükseltelim. seksen altını yükseltmeyeceğim dedim. Şun, zaten bu defansa yönelik olduğu için ya da kanatlarda da iyi olduğu için e, ya defansif ya da e, kanatlara doğru şeyler gösterecek. Hep doksandan yukarı olacak bunlar. Şimdi hepsini yüz yapacağım. İyi, ge-, gerekenleri, hareketleri de yükseltelim. Joan Bernat iyi bir yetenekli futbolcu olsun. Herhalde bu bölüm maç yapamayacağız. Keşke şamp-, e, Şampiyonlar Ligi kupasını aldığım videoyu çekmişim ama öyle bomboş konuşmuşum. Salak salak konuşmuşum. Videoyu almayı unutmuşum. Kaydı açmayı unutmuşum. Sesi unutmuşum. E, programı açmayı unutmuşum. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Şimdi bunu da çekiyorum. Şu, bakalım çekiyor muyum harbiden? Evet, çekiyormuşum arkadaşlar. Şimdi kapatalım şöyle. E, markacı falan alalım. Şöyle alalım. Aldık ve yüz oldu, bu da güzel. Aa, bu bayağı şeymiş ya. Ama bunu çok geç oldu. Şimdi yükselttik ortaya mı falan, yükselttik, yükselttik, yükselttik. Şimdi şu top sürmeyi yükseltelim. Yetenekli bir takım yapacağız bayağı. Sadece gençleri yükselteceğim. İleride yıldızı parlayacak futbolcuları. Şimdi güç. Gücü seksen üzerinden bunu yükseltmek zorundayım. Şimdi liderlik kırk altı. Liderliğe gerek yokmuş. Liderlik bayağı az. Takımın kaptanını kim yapsam diye düşünüyorum da Manuel Neuer, Frank Ribery falan var. Onları yükseltme ihtimalim yüksek. Yani onları yenme ihtimalim yüksek yani. Ronaldo'yu, Messi'yi falan almayacağım. Defansif pozisyonu tabii ki de yükselteceğiz. seksenin yukarısında olduğu için. Yan tarafta seksen, doksan vardı. Evet, üç tane var. üç tane de yaptıktan sonra bitecek. Juan Bernat da bayağı yetenekli futbolcu oldu ha. E, yirmi beş yaşında falan ya da şimdiden dünyanın yıldızı. Starı oldu şu an. Şimdi dok-, ilk dokunuş. İlk dokunuş ne? Santra yaptıkları vuruş mu ki o mu? Bilmiyorum pek. Tamam. Hızı yükseltelim. Bunu da yüz yaptıktan sonra top çalmaya geçelim ve e, diğer yükseltmelere bakalım. Yükselttik. Top çalmayı da yükseltelim arkadaşlar. Top çalma yükseltiyoruz, yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Ve bunu da yükselttik. Şimdi başka yok. Şunları alalım. Ee, yükseltelim. Frikikleri de yükseltelim. Para veriyoruz ama sıkıntı değil. Tamam, bunu da yükselttikten sonra geri gidelim ve e, şimdi başka yetenek. Oo, David Alaba varmış. Daha yirmi üç yaşında. David Alaba'ya sonra bakacağım. Mario Götze'yi yükselttik. Thiago Alcantara yirmi dört yaşında, şahane. Bunu da yükselteceğim.
Şunu bir alalım. üç yıldız olsun. Tamam, güzel. Şimdi geri bir gidelim. Rode'yi de yükselteceğim. Harika iş çıkardın, takımın yeteneğini yükselttim falan filan diyor. Her neyse biz buradan devam edelim ya. Bu video şey yapalım ya. Harcayalım dur. Ee, David Alaba'yı mı Alcantara mı? İlk önce Alcantara yapacağım. Ee, Götze'yi zaten yaptım. Mario Götze doksan sekizlik şey oldu. Thiago Alcantara'ya gireceğim. Ee, yoğun antrenman diyeceğim. Şimdi uzaktan şutları yükseltelim. Oo, bunu top işte top sürmesi diyorum pardon. Ee, pas vermesi şahane. Çok iyi oldu. O pas vermesinin yüksek olması. Orta sahanın artık dinamosu bu oldu. Orta sahanın adamı bu oldu. Mario Götze de forvete yakın adam olacak. Ee, ama Eden Hazard da var. Eden Hazard takımın hem kaptanı hem penaltı kullanıcısı hem free kullanıcısı hem korner kullanıcısı olacak. Eden Hazard. Eden Hazard'ı da elli milyona inşallah alırız. elli milyon az para değil. Chelsea'ye yeter o elli milyon lira. Şimdi bunları alalım. Yıldız oyuncuları satmayacağım. Şu an Neuer bizim takımın en iyilerinden biri olduğu için satmayacağım. Kaleci alternatifim de yok. O yüzden kaleci de alacağım. Şimdi şu orta yapmayı yükseltelim iyice. Thiago Alcantara. Ama kanat pek orta yapmasına gerek yok. Ortada olacağı için pek gerek yok ama yine de biz yükseltelim. Şunları yükseltelim. Orta yapmayı yükselttik. Şu top sürmeyi de yükseltelim şimdi. Top sürmeyi yükseltiyoruz. Tamam. Yükselt, yükselt, yükselt. Kafa topları pek iyi değilmiş. altmış iki galiba, evet. Yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi oldu. doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz oldu. Şimdi gücü yükseltelim arkadaşlar. Gücü de yükseltiyoruz. doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz oldu. Şimdi defansif pozisyonu yükseltmeyeceğiz. Yapıcılığı yükseltelim. Evet, yükselt, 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 yükselt. doksan dokuz ve yüz. Tamam, bitiricilik şimdi. Bitiriciliğe geldik. Bitiriciliği de yükseltelim. Yükselt, yükselt, yükselt. Az kaldı. Thiago Alcantara'yı da kullanacağım galiba. Orta sahada kim var? Şimdi Bayern Münih'te Arturo Vidal olabilir. Rode olabilir. Ee, hızı da yükseltelim. seksen olduğu için. Başka yükseltecek bir şeyimiz yok. Videoyu bitireyim mi acaba? Biraz daha yükseltelim, ondan sonra videoyu bitiririz. seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Şimdi geri gidelim. Ee, bir orta sahaya bakacağım. Xabi Alonso oynuyormuş ama artık Xabi Alonso, pardon, Xabi Alonso çıkmadı, doğru. Douglas mı çıktı? Douglas Costa mı çıktı acaba? Douglas Costa da çıkmamış. Arturo Vidal çıktı, evet.
Bu Sebastian Rode yirmi beş yaşında, o da yetenekli futbolcu. Onu da yükseltiriz. Şimdi videoyu bitirelim mi acaba? Ee, ed- maçı yapmayalım artık. Uzun sürecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.